Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hande Hanım'dan bir sürpriz.
Bayağı büyük bir sürpriz.
Sizi
Hiç beklemiyordum.
Ha,
karşılamaya geldi.
Hiç beklemiyordum.
o, onun öncesinde İspanya'dan biraz bahsedelim. Ayağınızın tozuyla gittiniz. Ülkemizi de gururla da temsil ettiniz.
Çok sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz Kerem Bey?
Bir Kerembursin furyası esti orada.
Vallahi nasıl?
Kerembursin furyası esti orada.
Ha, yok, e, bayağı onur vericiydi yani şey yani gururlandık. E, çok güzeldi, çok tatlıydı. E, sağ olsun onlar da çok güzel şey ağırladılar.
Hı hı.
O yüzden güzeldi ya.
De, defile de düzenlendi.
Güzeldi. Hı hı.
Ee, sosyal sorumluluk projesinde de yer almış oldunuz. Nasıl geçti peki?
E, güzel, dediğim gibi çok güzel, çok güzel bir e, adaydı. E, çok sıcak, e, çok samimi insanlar. Güzeldi yani şey, e, mutlu olduk, mutlu olduk.
Kerem, önce İtalya'ya gittin. Orada da çok güzel tepkiler aldın. Ee, bugün de İspanya'dan döndün. İspanya'ya hani havaalanından itibaren hayranların seni bırakmadı. Nasıl bir duygu oluştu sende? Hani Avrupa'nın birçok yerinde bu kadar tanınmak, bir Türk'ün tanınması.
Yani bir tek ben tanınmıyorum. Bir sürü Türk tanındığı için yani bu hoş bir şey tabii. Yani ülkemiz adına çok çok e, güzel, e, yani muazzam bir şey. O yüzden güzel, güzel. Ya ben bu tarz şeylere çok takılmıyorum biliyorsun.
Ee, evet, hoş geldin diyelim. Hande Hanım'dan da bahsedelim. O da yarım saatten fazladır sizi bekliyordu.
İyi, bayağıdır bekliyor o yüzden yani e, uzun zamandır birbirimizi göremedik o yüzden ben de bir an önce artık gideyim.
<laughs> Sizi arabaya alırken biz de Hande Hanım'a da bir merhaba dersek çok mutlu oluruz.
Demediniz mi?
Dedik, sizinle birlikte diyelim.
Daha demediniz.
Hande Hanımcığım, konuştuk Kerem Bey'le, sizden de birkaç kelime alalım mı? Çok kısa. Kerem Bey de geldi Hande Hanım. Birkaç kelime de sizden alalım. Peki, teşekkür ederiz.